Bu bayramı da bu havayla çok güzel değerlendirelim muhterem Müslümanlar. Aramızdaki bütün bürudetleri izale etmeye çalışalım. Hoşnutsuzlukları bertaraf edelim. Kilik ve hizip vuruşmaları boğuşmalarından hasıl, geriye kalmış işe yaramayan bir sürü muhassalayı bertaraf edelim. Bundan öte vahdetimizin meydana getireceği, vifak ve ittifakımızın kaynak olabileceği, Allah Resulü'nün makbulü güzel semereler almaya çalışalım. Birbirimizin elini sıkarken adeta canı gönülden iç içe girmiş gibi bir hava içine girelim. Bütün dargınlıkları ve kırgınlıkları unutalım. Unutalım ki kötülüklerimizi Allah affetsin. Bağışlayalım ki Allah da bizi bağışlasın. Merhamet edelim ki Allah da bize merhamet etsin. Günahları görmemezlikten gelelim ki Allah da bizim günahlarımızı görmesin, setretsin. Bizim görmememiz onun Settar ismine yanaşma demektir. Eğer mahkeme-i kübrada Rusya rezil ve rüsvay olmayı düşünmüyorsanız, başkalarını rezil ve rüsvay etmeyiniz. Günahlarına nazar-ı müsamahayla bakınız, davranışlarını affı safhiyle karşılayınız. Hiç kimseyi kötü görmeyin, görmeyiniz ve herkesi nefsinizden daha aziz tanıyınız. Rahmeti ilahiden ümit ederiz ki inşallah Teala üç dört asır çapında köklü bu iftirak ve ihtilaf Allah tarafından bertaraf edilir. Vahdet üzerine müesses bir gül devri gelir. Şu mihnet keşlerin mihnet ve çilesi de sona ermiş olur. Vacib-ül vücut ve Tekaddes Hazretleri mübarek şu idi fıtri hepimiz hakkında bahis-i necat, sebebi mağfiret eylesin. Burada da tekrar edeyim, minberde dua yapmak esasen uygun olmayan bir iştir. Minberlerin, hutbelerin ve kürsülerin naehil bir duruma irca edilmesi, bizim gibi kimselerin eline kalması karşısında makbuliyet meselesini hesaba katarak ben bu mevzuda gevezelik yapıyorsam Allah ve Resulullah bağışlasın. Duamı tekrar ediyorum. Vacib-ül vücut ve Tekaddes Hazretleri bağıran, kızan, öfkelenen, küplere binenleri dahi mağfiret ve merhamet buyursun. Hallaç ellerini kesen insanlar, ellerinden şakır şakır kanlar akarken, sararan benzi çözülen ayaklarının bağıyla yere doğru yıkılırken dudaklarından şu sözler dökülüyordu. Allah'ım biliyorum, senin huzuruna geliyorum. Fakat beni şu hale getiren, kolumu kanadımı kıran ve bana taş atan taş yağmurunu atan, eğer bunları mağfiret etmezsen huzuruna gelmek istemiyorum diyordu. Ben aynı şeyi, aynı dileği tekrar ediyorum. Varsın, bağırsın, çağırsınlar, küplere binsin, rahatsız olsunlar, İçte ve dışta bu meseleler değişik şekilde makes bulsun, yankı yapsın uydurma ifadesiyle. Biz daima müminler hakkında dua dua yalvaracak, teline ve bedduaya irademizle amin dememeye çalışacağız.
Kapımıza ve semtimize, semti nahtutiyetimize telin ve bedduayı sokmamaya çalışacağız. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda onun bezmine evet dedik, içeriye girdik. Sonuna kadar bu ahd-ı peymanda Allah bizleri sadık eylesin.